Da, sin, mim. Daha önce de bunu paylaşmıştık. Bakın burada nasıl okumuştuk? Sin derken sonunda bir tane sakin nun vardı. Ondan sonra da mimle başladığı için bu arada idgam me'al gunne yaptık. Sin demedik. Sondaki bu mimin e, idgam ettik. Sim deyip bağlıyoruz, idgam ediyoruz. Ondan sonra mimi okuyoruz. Ba, sim, mim.
Elif nasıl yazılıyor? Okuyun. Elif. Böyle yazılıyor. Peki lam, şu lam nasıl yazılıyor lam harfi? Önce lamı yaparız. Sonra burada uzatan harfi metten elifimiz var. Bunu anlamamız lazım. Sonra sebebi metten burada ne gelmiş? Şu cezim. Ondan sonra bu harften bir tane daha var. Aynısından mim harfi. Dolayısıyla bunu şeddeli gibi okuyoruz. Onun için burada meddi lazım harfi musakkale var diyeceğiz. Burada unutmayın. Tamam mı? Bu meddi lazım konusunu dört başlıkta yani iki tanesi harfte oluyor. Burada mim derken meddi lazım harfi muhaffefe var. Çünkü sonunda cezim gelecek. Ama lam derken sonunda iki tane mim peş peşe geldiği için şeddeli gibi olduğundan meddi lazım harfi musakkale var diyeceğiz burada. Anlaşılmıştır herhalde. Okuyalım burayı. Elif, lam, mim. Mimi uzatmamızın sebebi şuradaki şu cezim harfi metten y. Sebebi metten de ne gelmiş burada? Cezim gelmiş.